Raporunuzu tamamladıysanız eğer rapor listesine geri dönerek raporu onayla butonuna basarak ilgili raporu birim amirinize gönderebilirsiniz. Onayla butonuna bastığınızda birim amirinize bir e-posta gönderilecek. Eğer raporunuzda hatalı ya da eksik alanlar bulunuyorsa bu onay işlemini gerçekleştiremeyeceksiniz. Dolayısıyla raporunuza geri dönerek ilgili alanları ve raporunuzun tüm ilgili olgunluk seviyelerini seçerek, açıklamalarını ekleyerek ve iki, üç, dört ve beş seviyesi ise kanıtlarını ekleyerek raporunuzu tamamlamanız gerekmektedir. Tamamlanmış bir rapor üzerinde örneği incelersek, onayla butonuna bastığımızda, raporu onayla butonuna tekrar tıkladığımızda ilgili birim amirine e-posta gönderilerek rapor onaylanmış olacak ve onay tarihi kısmına da raporu onayladığınız tarih gelecek. Dilerseniz bunu Word belgesine tıklayarak düz metin halinde ve linkler halinde alabilir. Dilerseniz de raporu görüntüleye tıklayarak yine sayfa içerisinde çeşitli incelemeler yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğunuz kurum içi değerlendirme raporunu onayladığınız zaman amirinize ekranda görüldüğü gibi bir e-posta düşecektir. Birim amirleri gelen e-postadan sonra KİDR rapor sistemine giriş yaparak birim raporlarına tıklayıp ilgili raporları inceleyebilir. Biraz önce onayladığımız rapor burada gözükmekte. Birim amiri raporu görüntüleyebilir. Yine aynı şekilde raporu düz bir H T M L dosyası olarak açabilir, onaylayabilir ya da raporda hata gördüyse ilgili kişiye, ekleyen kişiye iade edebilir. Onayla butonuna tıklayarak raporumuzu onaylıyoruz. Onaylanan raporlar onaylandıktan sonra ekranda görüldüğü gibi iade et ve onayla butonları ekrandan kalkacak. Rapor hazırlandıktan, onaylandıktan ve birim amiri tarafından tekrardan onaylandıktan sonra raporlar bir üst birim onayına sunulur. Bunun için de bir alt birim raporları menüsüne tıklıyoruz. Raporun hangi birime ait olduğu ve kim tarafından eklendiği ve ne zaman eklendiğine yönelik ilgili bilgiler ekranda gözükmektedir. Üst birimler rektörlük, fakülteler, meslek yüksekokulları gibi birimlerden oluşmaktadır. Bu birimler kendi alt birimlerinde bulunan bölüm, program, başkanlık gibi birimlerin raporlarını bu ekrandan takip ederek inceleyebilecekler. Benzer şekilde rektörlük ve kalite birimi de tüm alt birim raporlarına tıklayarak ilgili raporları görerek üniversite kurum içi değerlendirme raporunu oluşturma şansına sahip olacaklardır. Bunun için yapmaları gereken tek şey raporu görüntüle butonuna tıklayarak ilgili bilgileri ve kaynakçaları buradan kopyalayıp YÖKAK'ta bulunan ilgili alanlara girmesi yeterli olacaktır.